Nasıl olsa YouTube'da izlerim diyenler, ders dinlemeyip derste dalga geçenler, aklı bir karış havada olanlar, zamanında ders çalışmayıp telefonla oynayanlar, sınava 2 gün kala yumurta kapıya gelince ders çalışmaya karar verenler ve dersi derste dinlediği halde konu tekrarı için kanalıma gelenler. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle yapıyorum. 6, 2, 4, 0, 9, 7, 8, 3, 1. Şimdi sayıyı ne yapıyorduk? 3 3 ayırıyorduk bölüklere. Yaptıklarımızı da böylelikle tekrar edelim. Burası neydi? Birler basamağı, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, 10 milyonlar, 100 milyonlar. Neydi? Bölükleri yazarken şu üçlü grubun en küçük basamağının adını yazıyorduk. Burası birler bölüğü. Ondan sonra bu üçlü grubun en küçük basamağını yazıyorduk. Binler bölüğü. Ve en küçük son üçlü grubun basamağının ismini yazıyorduk. Burası ne olacak? Milyonlar bölüğü. Bunlar basamaklar, yukarısı bölükler. Şimdi çocuklar soruyu seçenek seçenek yazıp uzatmayacağım. Her basamağın diğeriyle arasındaki ilişkiyi yazmak istiyorum. Beyaz tebeşirle yazmak istiyorum.
6'dan başlayalım. 6 hangi basamakta? 100 milyonlar basamağında. Şimdi bunu nasıl söyleyelim? 6 tane 100 milyonluk soruyu şöyle kısa soralım. 6 tane 100 milyonluk kaç tane 10 milyonluk eder? Bir basamak aşağıya indim. Ne oldu? 10 ile çarpacağım. 6 çarpı 10'dan 60. Peki 6 tane 100 milyonluk kaç tane binlik eder? Bunu soralım. Kaç basamak ineceğim aşağı? Bak 1, 2, 3, 4, 5. 6'yı 5 kere 10 ile çarpacağım. Bunu kısa yoldan nasıl yazıyorduk? 6'nın yanına 5, 0 atlıyorduk. Geçen seneden hatırlayın lütfen. Tamam. 4'ü alalım. 4 tane milyonluk kaç tane 10 binlik eder? 4 tane milyonluk geldi. Bak 1, 2, 2 basamak indim. 1, 2 basamak indim. 2 kere 10 ile çarptım. Ne diyeceğim? 400. Peki 4 tane milyonluk kaç tane yüzlük eder? Geldim. Bakalım 1, 2, 3, 4 basamak inince geldim yüzlüğe. O zaman ne yapacağım? 4'ün yanına 4 tane 0 koyacağım.
9 tane 10 binlik kaç tane onluk eder? Bu yazdığımız her şeyi sorunun bir şıkkı olarak düşünebilirsiniz. 9 tane ne sorduk? Onluğa gideceğiz. 10 binlikten onluğa geçeceğiz. 1, 2, 3 basamak gitti. Yani 9'un yanına 3 tane 0 attım. Değil mi? Son olarak 9 tane 10 binlik kaç tane birlik eder diyelim ve bitirelim. Kaç tane eder? 1'e gelene kadar 1, 2, 3, 4 tane, değil mi? 1, 2, 3, 4 tane indi. 9'un yanına 4 tane 0 attım. Evet çocuklar, şimdi konumuz bu şekildeydi. Rakamlardan sayılara yolculuk konumuzu bitirdik. Geçmiş olsun. Güzelce lütfen konunuza bakın, tekrar edin. Bu konuyla ilgili sorular çözün. Olmadı siz kendiniz şöyle bir sayı yazın. O sayıyla ilgili böyle sorular üretin, kendiniz çözmeye çalışın. Oyun oynar gibi size anlattığım şekilde doğal sayıları oluşturmaya çalışın. Öğrendikleriniz güzelce aklınızda kalsın. Ya da arkadaşlarınızla da konuşabilirsiniz. Bu dinlediklerinizi herhangi bir arkadaşınıza da anlatabilirsiniz. Bakın ben ne öğrendim diye. Bir şeyleri kendinizce daha keyifli ve eğlenceli hale getirin. Öğrenme aşamasında lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kanalıma abone olun, sürprizleri kaçırmayın. Videolarımı beğenin ve çekilişlere hak kazanın. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.